Çağla, her birinin kütlesi 2 gram olan mavi boncuklar ve her birinin kütlesi 4 gram olan sarı boncuklar ile 100 metresinin kütlesi 200 gram olan ipi kullanarak toplam kütlesi 81 gram olan bir kolye yapmıştır. Kolyede kullanılan mavi boncukların toplam kütlesi gram cinsinden 2'nin bir pozitif tam sayı kuvvetine, sarı boncukların toplam kütlesi ise gram cinsinden 4'ün bir pozitif tam sayı kuvvetine eşittir. Bu kolyedeki ipin uzunluğu 0,5 metre olduğuna göre en az kaç tane boncuk kullanılmıştır? Öncelikle Çağla'nın kullandığı ipin kütlesini hesaplayarak başlayalım. 100 metre ipin kütlesi 200 gram olduğuna göre 0,5 metre ipin kaç gram olduğunu hesaplayalım hemen. X eşittir 0,5 çarpı 200 bölü 100 dersek sadeleşme var burada. X eşittir 1 gram olacaktır. Demek ki ipimiz 1 grammış. Öyleyse ip 1 gram olduğuna göre toplam kütle 81 gram ise demek ki boncukların kütlesi 80 gram olmalıdır. Hemen yazalım. Evet, boncuk kütlemiz 80 gram. Devam edelim incelemeye. Mavi boncukların toplam kütlesi gram cinsinden 2'nin pozitif tam sayı kuvveti olacakmış. Yani ben 2 üssü A dersem mavi boncukların kütlesine, sarı boncukların kütlesi de 4'ün pozitif tam sayı kuvvetine eşitmiş. 4 üssü B diyelim o zaman ona da. Yani ne olacak şimdi ifademiz? 2 üssü A artı 4 üssü B neye eşit olacak? 80'e eşit olacak. Soruda ne istedi bizden? En az kaç tane boncuk kullanılmıştır dedi. En az sayıda boncuk kullanabilmemiz için kütlesi büyük olan boncuğu kullanabileceğimiz en fazla miktarda kullanmamız gerekir. Hemen inceleyelim. 4'ün pozitif tam sayı kuvvetleri olacaktı sarı boncuklar. 4 üssü 1 olsa 4'e eşit olur. 4 üssü 2 16'ya eşit olur. 4 üssü 3 64'e eşit olur. 4 üssü 4 256'ya eşit olur. 4 üssü 4 yani 256 80'i geçtiğine göre kullanamam. Demek ki kullanabileceğim en büyük değer 4 üssü 3 yani 64 gram olmalıdır. Peki 4 üssü 3 yani 64 gram sarı boncuk kullandığımıza göre ne kadar mavi boncuk kullandık acaba? 16 gram kullandık mavi boncuktan da. Bu da 2 üssü 4'e eşit olacaktır. Yani yine 2'nin pozitif tam sayı kuvvetine denk gelen bir sayı olduğuna göre şartlarımızı sağlamış oldu. Peki acaba 16 gram mavi boncuk ve 64 gram sarı boncuk kaç tane boncuğa denk geliyor? Hemen hesaplayalım. Öncelikle sarı boncuğu hesaplayalım. Toplam kütlemiz 64 gram olduğuna göre bir adet boncuk da 4 gram olarak verilmişti bize. Demek ki 16 adet boncuk kullanmış olduk sarı boncuklardan. Peki döndüm hemen mavi boncukları hesaplıyorum. 16 gram olarak verildi toplam kütle bana. 2 gram da bir tanesinin kütlesi de. O zaman neye eşit olacaktır? Buradan da 8 boncuğa eşit olacaktır. Yani 8 artı 16'dan 24 adet boncuk kullanıldığını söyleyebiliriz en az. Öyleyse cevabımız B şıkkı.